Gazze'de ölenlerin sayısı on iki bin üç yüz oldu. İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı verilerine göre Kastamonu'da ikamet izinli yabancı sayısı bin dört yüz seksen bir olarak açıklandı. Kastamonu'nun Tosya ilçesinde kaybolan vatandaşın cansız bedeni ormanlık alanda bulundu. Pandemi nedeniyle ara verilen Hazreti Pir Şeyh Şaban'ı Veli Kültür Vakfı İlim Hikmet Sofrası Cumartesi sohbetleri yeniden başladı. Cumhuriyet Halk Partisi İhsangazi İlçe Başkanı Harun Şensiz, İhsangazi Belediye Başkanı Hayati Sağlık'ı yazılı açıklama ile eleştirdi. Kötü hava koşulları nedeniyle bugün gerçekleşecek uçak seferi iptal edildi. Kastamonu'da birçok bölgede gece ve sabah saatlerinde kar yağışı etkili olurken, ilimizin yüksek kesimleri beyaza büründü. Gün Medya Grup Kastamonuspor, rakibini dört iki mağlup ederek haftanın en karlı takımı oldu. Haberlerimizin tamamına erişmek için lütfen web sitemizi ziyaret edin. Kastamonu İstiklal Gazetesi günün özetini sundu.